Sergi Ziba Art Gallery'de 20 Nisan'a kadar açık. Sergileri dolaşıp size anlatmaya çalışıyorum. Eğer kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Başka sergilerde görüşmek üzere. Zeliha'nın günlüğünde bugün Ziba Art'ta İsmet Bilen ve Zahra Mirbagheri sergisindeyiz. İki sergide de ortak olan imgeler kadın. Önce İsmet X Bilen'in resimlerini birlikte dolaşalım. İsmet Bilen resimlerinde savaşçı kadın, güçlü kadın, antik Yunan'dan kadın imgeleri bize sesleniyor. Özellikle at üstünde kadınlar, savaşçı kadınlar, boynuzlu kadınlar, her biri sürekli koşuyorlar. Ve tekrarlanan kadın yüzleri, kadın suretleri, kadın bedenleri, kadın değişik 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 kadın var ama hepsi de savaşçı, hepsi de daha olanca güçleriyle, sert ifadeleriyle buradalar. Figürler bazı resimlerde daha ince, böyle sanki daha doğuya ait işleme ya da boyama tarzıyla daha hassas, ince ince boyanırken bazılarında daha dışa vurum etkisiyle daha serbest fırça hareketleriyle oluşturulmuş figürler. Renkler de oldukça canlı.
Bu bölümde ise Zahra Mirbagheri'nin çalışmalarını görüyoruz. Zahra Mirbagheri'nin çalışmalarında da yine kadın imgesi önde. Kadının günümüzde sıkışmışlığını ve her şeyin kadının üzerine yüklendiğini anlatan, bize aktaran çalışmalar ve resimler bunlar. Örneğin bu resimde kadının başı yok. Artık o kadar yorulmuş, o kadar böyle yıpranmış, o kadar yok olmuş ki kadın yok, yani yok. Yine bu benim en beğendiğim resimlerinden biri. Kadının kendi varlığını ortaya koyması, içindeki neyse onu ortaya çıkarması için belki de kanatlanıp uçması gerekiyor. Her şeyi arkada bırakıp uçması, uçarak, dans ederek, şarkı söyleyerek, her ne yapması gerekiyorsa, içindeki ses ona her neyi söylüyorsa onu yaparak oradan çıkması gerekiyor. Kadının savaşması gerekiyor. Yine burada kadın hem iş hem dünyanın yükü üzerinde, her şey üzerinde, böyle üzerine gelmiş durumda, ne yapacağını bilmiyor. Burada yine kadının başı yok. Burada yine hepsinde de ortak kadınların ayakları ön planda. Yük çünkü kadının ayaklarında, bedeninde, başında, zihninde, ruhunda. Bunu Zahra Mirbagheri güzelce bize anlatıyor resimlerinde. Burada da yine mitolojik karakterler, yani hükmediyor. Her şeye hükmediyor. Resimler bir yanıyla kültürel hafızaya destek verirken, fakat bir yanıyla bu çelişkiyi, kadına yüklenen yükü de bize aktarıyor. Zahra Mirbagheri'nin boyayı kullanma tarzını, boyalardaki o softluğu, yumuşaklığı ben çok sevdim. O çok etkileyici geldi.
Ama her şey o kadar bir kaotik bir hal içerisinde ki yukarıdan bize tanrılaştırdığımız karakterler olarak burada her şeye hükmeden hükümdar burada oturuyor ve söz sizin.